Türkiye gündemine ayak uyduracağım, gündemi takip edeceğim derseniz ooo, Allah yardımcınız olsun. Hangi birine yetişeceksin? Gündeme düşen bir olayı biraz araştırayım, nedir ne değildir diye biraz bir şeyler bakayım, kurcalayayım diyorsun. Bir bakıyorsun ki konuyla ilgili bilgin olmuş ama gündem geçmiş. Yani konu bayatlamış. Neyi ele alıp konuşacaksın ki? Veya neyin üzerine yazıp çizeceksin? Ayasofya'nın ibadete açılıp açılmamasını mı konuşacaksın? Yoksa küçük eniştenin gündem olayım diye saçmalıklarını mı takip edeceksin? C H P'nin terörist sevicilerini ve vatan hainlerini mecliste nasıl can siperhane savunduğunu mu yazacaksın? Yoksa her önüne gelene hakaret eden, parmak sallayan o Özgür Özel'in pataklanmasını mı konuşacaksın? Yusufeli Barajı gibi ki Türkiye'nin en büyük barajı, Çanakkale on sekiz Mart Köprüsü gibi kırk beş günde bitirilen iki acil durum hastanesini mi konuşacaksın? Yoksa Çam Sakura ne demek onu mu araştıracaksın? Kafeler akşam niye erken kapanıyor? İşte tatil nasıl yapacağız? Düğün salonları, sinemalar, konserler nasıl olacak? Acaba açılacak mı? Gibi sorular da var. Yani dostlar, konularda, gündemde yoğun. Bunun yanında bir de sosyal medya ortamında yığınla devam eden yalan, iftira, hakaret ve musluk açma durumları da var tabii. Ama bütün bu yoğunluğun içerisinde bir zümre var ki bu zümrenin konuştuğu, yazdığı, paylaştığı bir konu var ki görünce kanım dondu, üzüldüm, hatta utandım. Yurt dışında yaşayan gurbetçilerimize ithafen aptalca, yüzsüzce ve terbiyesizce söylenen işte bu sene gelmeyin izne, tatile memlekete gelmeyin, virüsü getirecek bu gurbetçiler. İşte bu sene izne gelmezseniz ölür müsünüz? Yine işte arabalarınızla buraya hava atmaya mı geliyorsunuz? Değil mi? Her sene gelirken işte bize çikolata getir, şu hediyeyi bu hediyeyi getir dediğimiz gurbetçilerimiz, akrabalarımız onlar. Kızımı oğlumu evlendireceğim. Ya şöyle iki üç bin euro borç versene. İşte ev alacağım, araba alacağım. İşte bana biraz koltuk çıksana, omuz vursana, borç versene dediğimiz kişiler. Ki bu borçların da birçoğunu da geri ödemediğimiz insanlar bunlar. Aradan üç beş gün tatil olunca da oğlumuzu, kızımızı Avrupa'ya gezmeye gönderdiğimiz, evlerinde misafir etmesini istediğimiz akrabalarımız, arkadaşlarımız onlar bize. Hiç düşünmedik, aklımıza bile gelmedi. Siz orada ne yersiniz, ne içersiniz, bayramınız nasıl geçiyor, yılın on bir ayı öldünüz mü, kaldınız mı, hasta mısınız diye vatandaş olarak hiç merak etmediğimiz ve sadece para ağacı olarak gördüğümüz gurbetçilerimiz onlar. Onlar gurbetteyken, yani oradayken zaten sığınmacı, işçi, yabancı. E buraya geliyorlar Almancı, gurbetçi. Yani ne İsa'ya ne de Musa'ya yaranamayan ama memleket hasretini, memleket sevgisini, memleket kıymetini her daim yüreğinde canlı tutan bu ülkenin fedakar ama garip evlatları onlar. Maske takmadan sokağa çıkan, sosyal mesafeyi hiçe sayıp o kordonda kol kola dans eden, parklarda kucak kucağa oturanlar kalkıyor kendi vatanlarına, kendi memleketlerine özlem gidermek, sılah-ı rahim yapmak için gelmek isteyenlere laf söylüyor. Neyse, bu tipler her zaman vardı. Bundan sonra da maalesef olacaklar. Sen bunları aldırma gurbetteki kardeşim. Biz senin özlemini, hasretini biliyoruz.
Biz senin o gurbet elde nasıl çileler çekerek, Anadolu tabiriyle gavurun pisliğini temizleyerek helalinden rızkını nasıl kazandığını ve o kazancını ülkene nasıl getirdiğini, ülkene nasıl yatırım yaptığını çok iyi biliyoruz. Biz senin Avrupa'da ay yıldızlı bayrağımızı evinde, arabanda, tişörtünde nasıl gururla taşıdığını ve nasıl gururla dalgalandırdığını adımız gibi biliyoruz. Biz senin salgın kurallarına herkesten daha çok riayet edeceğine, tedbirler alacağına da inanıyoruz. Ve bizler, yani buradaki memleketteki akrabalarınız, arkadaşlarınız olarak on bir aydır memleketten uzakta olan sizleri özledik ve sizlerle buluşmayı da iple çekiyoruz. Gurbetteki kardeşim, unutma, bu memleket ötede beride havlayanlardan, her fırsatta ülkesine çakmak isteyenlerden, memleketini Avrupalılara şikayet edenlerden daha çok senin, senin vatanındır. Ve sen bu ülkenin fedakar, cefakar ve sadık olan gerçek sahibisin. Sizi seviyoruz, sizi özledik ve tedbirli, dikkatli bir şekilde de sizinle kavuşmayı bekliyoruz. Sıla yolunuz açık olsun. Kalın sağlıcakla.